Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda süt pastörizasyonu projesine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Projemizin en son halini size göstereyim. Projemizin en son hali bu görseldeki gibi olacak. Görselde tankları, ısıtma kısmını görüyoruz. Bu şekilde bir görsel haldeki gibi olacak projemiz. Şimdi projemize başlayalım. Bugün tagleri tanımlayacağız. Yani değişkenleri tanımlayacağız. Projemiz Milk iki bin yirmi idi. Tag'e geliyoruz. Variable Tags'e tıklıyoruz. Ve arkada bir pencere olarak açıldı. Burada görüyorsunuz ki önceden, önceki videomuzda testi tanımlamıştık. Burada en son onu tanımladığımız için test gözüküyor. Şimdi önceki videomda arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Buradaki yüzde Schneider'ın P L C'si olduğunu belli ediyor. Ve eğer ki M'in yanına B koyarsak ve tipini de int seçersek bu analog olduğunu gösteriyor. Dijital değil, analog halde olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar değişkenleri tanımlamaya başlayalım. İlk önce silonun seviye işaret kontrolcüsünü tanımlayacağız. Tag name'i yazıyoruz ilk önce. Silo P V. Analog değişken olduğu için yüzde M ve sıfır seçiyoruz. Data tipi int. Ve arkadaşlar P L C'den gelen minimum ve maksimum değeri gösteriyor. Raw zero scale ve raw full scale. Bu sıfır ve otuz iki bin yedi yüz altmış yedi aralığında oluyor. Alttaki Engine zero scale ve Engine full scale ise sahadan gelen verinin hangi aralıkta olduğunu gösteriyor. Bu değerimiz sıfır ve bin litre arası olacak. O şekilde seçiyoruz. sıfır ve bin yazıyoruz. Birimi de litre olduğu için buradan birimi litre seçiyoruz. Ve bin dört basamak olduğu için dört digit seçiyoruz ve yanında da birimi göstermesi için E U yazıyoruz ve bunu ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar sıradaki değişkenimiz olarak ise balans tankını tanımlayacağız. Balans tankı için başı aynı kalıyor ve ortada balans yazıyoruz. Bu da bir analog değer ve adresi tabii ki de bir tanımlıyoruz. Adresler farklı olmak zorunda. Balans tankımız ise sıfır ile bin arasında. Pardon, sıfır ile yüz litre arasında. Yine birim aynı olduğu için birim değiştirmiyoruz. Digit'i üçe indirmemiz gerekiyor. üç digit. Yine birim göstermesi için U yazıyoruz ve ekliyoruz. Şimdi ise arkadaşlar sırada santrifüj kazanın değişkenini tanımlama var. Bunu ise yine ilk önce tag name'ini yazıyoruz.
Sen adresini M V iki yazıyoruz. Bu değişken bize devir sayısını gösterecek. Devir sayı, sayısını da sıfır ile bin arasında gösterecek ve tabii ki artık birimi litre değil, R P M seçiyoruz. Ve dört digit. Yine birimi göstermesi için yanına E ekliyoruz ve add yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar homojenize tank değişkenini tanımlayacağız. Yine tag name'ini yazıyorum. Ve üçüncü adresi. Homojenize tank basınç değerini gösterecek bu bize ve sıfır ile yüz Pascal arası olacak. Birimini kilopascal seçiyorum. Pardon, yanlış oldu. Kilopascal. Evet, şimdi doğru. Tabii ki üç digit seçmem gerekiyor. Ve yazıyorum ve bunu da ekliyorum. Homojenize tanktan sonra ise soğutma tank sıcaklığını tanımlayacağım arkadaşlar. Soğutma tank sıcaklığı için de yine tag name'ini yazıyorum. Soğutma olduğu için cool yazıyorum. Adresi M V dört. Sıcaklık olduğu için eksiye de inebiliyor. O yüzden sağdan gelen veriyi eksi ondan başlatacağım. Eksi on ile yüz yirmi arası olacak derecesi. Ve derece olduğu için de birimini derece seçmem gerekiyor. Tek tek tek. Evet, burada. Ve yine üç digit. Bir değişiklik yok ve N E U ekliyorum. Tamamdır. Şimdi soğutma tank sıcaklığından sonra dört tane borulama sistemi var. Onların sıcaklığını tanımlayacağım. İlk başta Teach P bir. Bu beşinci adresi tanımlanacak. Yine eksi on ile yüz yirmi arasında üç digit. Geri kalan her şey aynı olduğu için direkt ekliyorum. Şimdi ikincisini tanımlayacağım. İsmini iki yapıyorum ve bu altıncı adrese tanımlıyorum.
Diğer yine her şey aynı. Ekliyorum. Şimdi üçüncüsünü tanımlıyorum. Bu sefer ise yedinci adrese tanımlanıyor. Ve yine ekliyorum. Şimdi sırada dördüncüsünü tanımlamak var. Bunu sekizinci adrese tanımlıyorum ve yine ekliyorum. Borulama sistemi tamamlandı. Bunların değişkenini tanımladım. Şimdi ise başka bir tankımız var ve bu tankta da sıcaklığı ölçeceğiz. Bunun için o tankta H V tankı. Bunun için buraya H V tankı olduğunu belirtmesi için H V yazıyorum. Ve bunu dokuzuncu adrese tanımlıyorum ve geri kalan yine aynı olduğu için sıcaklık değerini gösterdiği için yine ekliyorum. Şimdi ise arkadaşlar holding tüpünü, yani tutma tüpünü tanımlayacağım. Bu tüpün de sıcaklığı ölçülecek. Buraya volt yazıyorum. Tabi adresini başka bir adrese tutamam gerekiyor. Sıcaklık olduğu için yine geri kalan her şey aynı ve ekliyorum. Şimdiye kadar olan analog değişkenlerimiz bitti. Bundan sonra ise dijital değişkenlerimizi tanımlayacağız. İlk başta alfas tüpünü tanımlamak var. Bunu satır olarak yazıyorum ismini ve tabii ki nereye gidiyor? V kalıyor. Dijital olduğu için arkadaşlar buradaki V'yi siliyoruz ve analog olduğunu belli ediyordu. Ve M sıfırda test tanımlandığı için M bire tanımlıyorum. Data tipini tabii ki de dijital seçmem gerekiyor. Dijital olduğu için de diğer tüm değerleri silmem gerekiyor. Diğer tüm değerler önemsiz. Analog bir durum söz konusu değil. Tamamdır. Ve ekliyorum. Tamam. Şimdi ise silomuzun on-off olması için dijital girişe ihtiyacımız var. Silomuza dijital girişi tanımlayacağız. Bunun için yine yerine silo yazıyorum. Ve bunu M ikiye ekliyorum. Yine dijital olduğu için alttaki değerleri girmeme gerek yok. Ve bunu ekliyorum değişken olarak. Şimdi ise santrifüj gazının on-off olması için giriş tanımlamam gerekiyor. Bunu arkadaşlar Tanımlıyorum. Adresini üç yapıyorum ve ekliyorum. Şimdi ise besleme pompasını tanımlamamız gerekiyor. Bu da yine bir dijital giriş. Besleme pompası, pump, beslemeyi belirtmesi için yazıyorum. Tabii C M D değişiyor. C M D oluyor. V yerine. Bunu M dört adresine tanımlıyorum ve ekliyorum. Şimdi ise besleme pompasından sonra soğutucu valfini tanımlayacağız. Soğutucu olduğu için cool ve bunu M beş adresine tanımlıyorum. Soğutucu valfinden sonra ise H V tankının valfini tanımlayacağız. Valve kalıyor. H V tank olduğu için H V yazıyorum ve bunu altıncı adrese tanımlıyorum. Sırada şimdi akış valfini tanımlamam var. Valve olduğu için yine valve kalıyor. Akış olduğu için flow yazıyorum. Ve yedinci adrese tanımlıyorum. Ee, şimdiye kadar olan tanımlamalarımızı bitirdik. Hata var mı diye ilk önce bir compile edip bunu deneyelim. Ve gördüğünüz gibi hata olmadığına dair bir pencere çıktı karşımıza. Kısacası taglerimizi, yeni değişkenlerimizi tanımladık. Şimdi ise arkadaşlar size ilk başta bir fotoğraf göstermiştim. Bu şekilde yeni bir sayfa oluşturup test sayfası gibi ama bu sefer bir ana sayfa olacak. Artık burada projemizi gerçekleştireceğiz. Buradaki kazanları tek tek yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu görüntüyü elde etmeye çalışacağız kısacası. Şimdi ilk önce projemize gelip grafikten page'e gelip yeni bir sayfa oluşturuyorum. Buradakiler aynı kalabilir. Bunları değiştirmemize gerek yok. OK diyorum. Evet arkadaşlar, açılıyor. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi arka plan sarı olduğunda koyacağımız görselleri daha net görebiliyoruz. O yüzden mavi yerine arka planı sarı yapıyorum. Buradaki ekrana sağ tıklıyorum. Page Properties yapıyorum. Appearance'e geliyorum. Buradan rengi seçebiliyorsunuz. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Dediğim gibi ben sarı rengi seçeceğim. Uygula diyorum. Gördüğünüz gibi sarı oldu.
Ve tamam'a tıklıyorum. Şimdi ise arkadaşlar ölçülendirmeyi kolaylaştırmak için e, ekrandaki gridleri açacağım. Bunun için görüntüye geliyoruz. Grid Setup'a geliyorum. Burada aralığı sekize sekiz olabilir. Display grid yaptığımda görünek, görünür olacak. Snap to grid yaptığımda ise kolay aradaki mesafeyi koymadan direkt iki tane noktaya koymasını sağlayacak. OK diyorum. Ve gördüğünüz gibi gridler görünür oldu. Şimdi ise arkadaşlar fotoğrafta, görselde gördüğünüz tankların bazılarını programımızdaki kütüphanede bulunuyor. Bunları yerleştireceğim. Burada Paste Symbol'a geliyorum. Gördüğünüz gibi burada bir kütüphaneyi görüyorsunuz. Çoğu ikon, görsel burada bulunuyor. İlk önce tank kısmına gelip Tank Scale Combo'dan otuzu bulmam lazım. Aynen, Tank Scale Combo otuz. Buradan arkadaşlar Tank Tall Large'ı seçiyorum. OK diyorum. Ve burada direkt ekrana geliyor. Bunun büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde koyuluyor. Şimdi ise sırada santrifüj tankını seçmek var. Yine aynı geliyorum. Buradan santrifüjü seçeceğim. Evet, burada. Buradan ilkini seçiyorum. Okeyliyorum. Buraya koyuyorum. En son yine görsele bakarak yerlerini ayarlayabiliriz. Şu an için önemli değil. İlk önce yerleştirmeyi yapıyorum. Şimdi ise sırada arkadaşlar bir tank daha seçeceğiz ve silindirik bir tank seçeceğim. Bunun için tank silindirike geliyorum. Evet. Evet. Buradan tank tall, pardon, tank large'ı seçiyorum. Okeyliyorum. Bunu da yani yaklaşık olarak buraya koyuyorum. Önemli değil. En son dediğim gibi görsele göre bunları ayarlayabiliriz. Şimdi ise balans tankımız ve coil'imiz kaldı. Ama bunlar maalesef kütüphanemizde yok. Normalde olması gerekiyor ama nedense şu an kütüphanemizde yok. Belki bir yanlış bir aksaklık olabilir. Bunları o yüzden dışarıdan import etmem gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapıyorum. File'e geliyorum. Buradan import'a geliyorum ve açılıyor. Buradan tabii ki ilk önce konumunu bulmam gerekiyor. Evet. SCADA bir. İlk önce buradan balansı getiriyorum. Aç diyorum. Evet, büyük bir görüntü olarak geldi. Bunu küçültüyorum. Evet, yaklaşık olarak buraya koyuyorum. Dediğim gibi en son yerlerini ayarlayacağım.
Şimdi ise sırada coil'i getirmek var. File, import coil. Evet. Aç yapıyorum. Bu da geldi. Bunu da küçültüyorum. Evet. Yaklaşık olarak buraya koyuyorum. Şöyle aşağıya çekiyorum. Tamam. Şimdi ise homojenize tankı import edeceğim. Evet. Bunu da yaklaşık olarak buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, bütün elemanlarımızı ana sayfamıza almış olduk. Görseli açıyorum. Yani yerleri bu şekilde görselde. Buna göre yaklaşık olarak ayarlıyorum. Dediğim gibi en son bunların yerini daha iyi yapabilirim. Bu burada, bu burada. Bunu da buraya çekiyorum. Boyutlarını istediğim şekilde getirebilirim. Tamamdır. Yani bütün elemanlarımızı dediğim gibi almış olduk ana sayfamıza. Şimdi bu değişiklikleri kaydedelim. File'e geliyorum. Save yapıyorum. İsmini pastörize olduğu için past yapıyorum ve OK diyorum. Gördüğünüz gibi pencerenin ismi de zaten past olarak değişti. Şimdi ise bir compile edip hata olup olmadığına bir bakalım. Hatamız yok. Kısacası bu videomuzda yapmamız gereken her şeyi tamamladık. Tagleri, değişkenleri tanımladık. En son alması gereken halini ana sayfamızda elemanları getirerekten hallettik ve bugün bu videomuzu tamamlamış olduk. Diğer videoda görüşmek üzere.